Özellikle muhafazakar camiadan gelenleri kastediyorum. Etraftaki sonradan oluşanların dışında aklı başında hiç kimse yürüyüş aleyhine bir yazı yazmadı. Destek yazdılar hatta. Değil mi?
Evet, hatta kimden fırça yediler?
Tabii. Fırça yediler üstünlük. Yani ben...
Fırçayı atan da İslamcı olmayan Pelik, Haşmetli Pelikan'dan.
Ha, tam da onu söylüyorum yani. Haşmetli'den yediler, evet. Tam da onu söylüyorum. Yani benim öyle bir şey yazıda kullanmıştım bu cümleyi, burada tekrar edeyim. Tayyip Erdoğan olmazsa ayakta kalabilecek, yaşamını sürdürebilecekler artık Erdoğan'ın politikalarına destek vermiyorlar. Sadece destek verenler şu: Erdoğan olmazsa biz mahvoluruz diyenler. O da bir grup. Çok değil ha, sekiz on kişi. sekiz on kişilik grup. Şimdi bu çok önemli bir şey. Yani muhafazakar camiada C H P'nin yapmış olduğu bir şeye sempati var. En azından haklı buluyor. E, geçmiş bagajlarından haksız da bulmuyor.
Ya da haksız bulmuyor.
Tayyip Bey'in e, konuşmalarında çok dile getirdiği gibi o provokasyona da gelmiyor. Yani bunlar terördür, terörü destekliyor bilmem falan filan. Bu çok kıymetli. Bence Tayyip Bey'in asıl ayarını bozan da bu. O yüzden bunu sözle provoke edemedim. Bari on beş Temmuz yürüyüşüyle yapayım. Ben ondan çok rahatsız olmuyorum. Hatta ilgilenmiyorum da.